Sen başlara taçsın, gözümdeki yaş
Bunu böyle at tut, tamam mı? At tut. Küçücük küçücük at böyle.
Oyna.
Böyle at tut.
Denk getireceğiz.
At şuraya at. Şimdi bir de bize bak balonla birlikte. Böyle sana. Hadi artık bana.
Biraz dinlen. Arkadaşlarımızla eğleneceksin.
Dink. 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 Dink.
The Bluetooth device is ready to pair.
Geliyor arkadaşlarım. Annem kolonyayı çok seviyor. Annem
Güzel kokuyor mu?
Biraz güzel
Biraz mı?
Biraz güzel. Benim annem hiç kolonya sevmiyor.
Olabilir. Bazen insanlar sevmeyebilir. Alerjisi olabilir.
Annemin
Şeker hamuru ama. Şundan vereyim mi?
Ver hocam. Verelim hocam. Yediler. Yesin. Tabakta resmini çeksin ablayı.
Kur'an'a geçen Elif Duru olduğu için Elif Duru'nun hakkı bu. Hah. Orada oturduğu yerde çekerseniz. Tamam.
Öğretmenim niye
Başlayabilirsin. Bekle sıranı sarma.
Ben de bu sefer
Ben teşekkür ederim. Ama harika duruyor, ellerinize sağlık. Eziyet etmişsiniz ya.
Aslında şunlardan verelim mi birer tane? Hocam size zahmet birer tane.
Hocam onlar yaşa vermeyelim.
Yerler. Yer.
İsteyen var mı bunlardan? Harflerden isteyen var mı?
Benimki
Benimki C.
B.
E. Benimki E.
Merak ettim. Bizi çarpışıyor. Arkasında pembe, önünde mor.
Ben Ben de arkadaşımdan pembe, önünde de pembe.
Merhaba. Ay. Ülke. Bende de öyle.
Yedim ben.
Elif öğretmenim.